Selamünaleyküm arkadaşlar. Cumamız mübarekli olsun. Aziz Müslüman kardeşlerimiz, sizden rızamız var. Rızamız, Cuma saatleri geldiği zaman iş yerlerimizi kapatalım ve Cuma'dan sonra açalım inşallah. Cumalarımızı kılalım. Bak, bunda yemin edeyim mi etmeyeyim diyeyim, diyeyim de şöyle diyorum, bizi gören Rabbimiz var. Ona hesap vereceğiz. İnan bak, Cuma'nın hesabını vermek çok zordur. Ona göre Cuma'mızı kılalım. Cuma'dan sonra işlerimize bakalım. Ben biz Müslüman olarak söylüyoruz yani. Ben demeyeyim burada. Ben kururdur yani. Ben benim demiyorum. Sadece diyorum Allah için söylüyorum. Bizi gören Rabbim için söylüyorum. Bütün insanlığı Allah için Cuma'ya davet ediyoruz. Müslüman olarak davet ediyoruz. İnsan olarak davet ediyoruz. Ve ilmimize de devam edeceğiz. Son nefesimize kadar sizleri davet edeceğiz. İsterseniz beni dövün, isterseniz dövmeyin. Yine de siz bilirsiniz. Son nefesimize kadar da bu davamızdan vazgeçmeyeceğiz. Cuma'ya sizleri davet ediyoruz arkadaşlar. Ey analar, ey babalar, evlatlarınızı Cuma'ya gönderiniz, namaza gönderiniz, solu çocuğunuza dua ediniz, beddua etmeyiniz arkadaşlar. Evet, sizleri Allah için seviyorum ve Cuma'nız hayırlı olsun, mübarekli olsun diyorum. Aziz Müslüman kardeşlerimiz, Cuma bizim için bereketlidir.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, iyidir.
Hayırlı cumalar Hacı abi.
Sağ ol, Allah razı olsun. Cuma'mız iyidir. Cuma saatlerinde lütfen yani rica ediyorum iş yerleri kapansın. Cuma'dan sonra işlerimizi açalım. Helal lokmayı yiyelim. Allah'ımıza teşekkürümüzü edelim ve hamd edelim. Lütfen rica ediyorum. Bakın arkadaşlar, Cuma saati okunduğu zaman Cuma'ya gitmeyen kişi aynı, yani ben ne bileyim yani size bir desem diyeceğim ki acaba yanlış mı konuşuyorum yoksa dinlediğim gibi mi söyleyeyim? Aynı faiz gibindir. Haram gibi yani. Öyle mi diyelim? Yani bilmediğimiz olsun size diyorum yani. Yani Cuma saatinde Cuma'ya gidelim arkadaşlar. Lütfen. Rica ediyorum. Evet, ben bunu paylaşacağım. on dakika oldu mu reis ya bundan konuşalım? on dakika oldu mu?
Bilmiyorum ki.
Yok yani.
Sen kalktın ka- kaç oldu? Beş, beş dakikaya geçti herhalde. Beş dakika, bir beş dakika. Ha? Evet. Rica ediyorum yani. Harama giriyor değil mi Cuma günü saatlerinde saat gördüğü zaman iş yerleri kapan, kapansa kapanmasa diye. Harama giriyor değil mi? Bak harama giriymiş ya. Lütfen ya, rica ediyorum ya. Şu cuma saatlerini.
Çay oldu mu çay?
He?
Çay oldu mu?
Bilmem.
Yediği üç geçiyor.
Yedi üç geçi.
He, yirmi kala dem yaptı değil mi?
He.
Olmuş.
Aa, olmuş şöyle.
Çay verin.
Ver. Çayımız oldu arkadaş. Evet. Rica ediyorum arkadaşlar. Allah rızası için söylüyorum. Vallahi yani ben tabii ki Cenab-ı Allah cennet ve cehennemi yarattı ya. Allah Celle Celaluhu cehenneme girmemizi istemiyor. Dimdirek onun yanında olmamızı istiyor ya. Dimdirek ya. Allah için söylüyorum yani. Ben sizleri Cuma'mıza gidelim, namazlarımızı kılalım. Beş vakite beş ekleyelim arkadaşlar. Lütfen yavaş yavaş.
Biraz çökmesi lazım.
Yeni
Bir beş dakika daha bekleyin.
yani şöyle bir durum var kardeşlerim. Yeni başlayan kardeşlerimiz namaza başladığı zaman farzlardan başlasın. O yavaş yavaş gelir. Ha, sabah namazı hariç. Biliyorsun onun sünneti kaçmayın. Sünnetten farzı kılacı yok. Akşam namazı da aynı. Sünnetten biliyorsun akşam namazını kıldıktan sonra son sünnetimizi kılalım. Yatsı namazına da gelelim inşallah. Farzı kılalım. Son iki rekat sünnetimizi kılalım. Vitir vacibimizi de kılalım. Allah'ımıza yalvaralım ya. Ya, iki, ya yeni başlayanlar ikinin namazını aynı şekilde yapalım yani. Yeni başlayanlara diyorum yani. Lütfen rica ediyorum. Yeni başlayalım. Vatanımızı sevelim. Evet. Azaptan kurtulalım. Evet. Allah'a emanet olun. Selamun aleyküm. Hayırlı cumalar ve bunu paylaşıyorum. Evet. Allahu Ekber. Ya Allah, ya Bismillah. Oldu mu? Ha böyle bir çekileyim bakayım.